Merhaba arkadaşlar. Bugün yani ben bir şey yapacağım yani. Yani bir tane bir dizi yapmıştım. Zaten biliyorsunuz. Ve o dizinin karakterlerini şimdi en başta yapıyorum. Şu minik kız hariç arkadaşlar en başından yapıyorum. Neyse. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada tabletinizi veya telefonunuzu, evet, tabletinizi veya telefonunuzu İngilizce yapıp şey yapınca bu oyunun ön belleğini temizleyince zaten mağaza açılıyor arkadaşlar. Her neyse hadi yapalım. Evet, şimdi başlıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Öncelikle anneyi yapıyorum. Bir tane saç seçelim. Şu olsun. Şöyle saç rengini de yapalım. Şöyle. Tarçın rengi gibi yaptım bu şekilde. Sonra şu kaşın bir rengini de ayarlayalım. Şöyle olsun da bakalım. Tamam. Şimdi de şu kıyafetini yapalım. Şu nasıl olur? Yok, bu erkek gibi oldu. Şu güzel ya. Yani. Onu sevdim bence, güzel oldu. Bu ya da yok. Olmadı ya, beğenmedim. <laughs> Şimdi beğenmedim arkadaşlar. Bana bir oluyor. Elbise kısmında zaten o kadar beğendiğim şeyler yok burada. Böyle elbiselerden. Şu tatlıymış, tamam bu olsun. Ama dur şunun bir tane rengini de yapalım da.
Tamam. Kısa. Şimdi ise babayı yapalım. Ha, ama arkadaşlar şu 30 karakteri alınca hangi saçları geliyor ki? Ana. Yemin ederim güzel bir şeyler varmış ha. Alabilirim belki, bilmiyorum. Ama aslında başka bir şey alacağım ya. Bir tane bir ev alacağım. Arkadaşlar şimdi ablayı yapalım. Şu saç güzelmiş. Tamam, bunu yapalım. Sonra neredeydi o? Şunu yapalım. Oldu, tamam, bu güzel oldu. Hadi bakalım. Gidelim bakalım gelecek mi acaba karakterlerimiz. Evet, geldi. Arkadaşlar bir kere zaten şunu yaptığım için de o gelmedi. Neyse. Bence gayet güzel şeyler yaptık yani bu şekilde. Ve arkadaşlar belki bunu bilmeyenleriniz vardır. İki şey daha göstereceğim. Böyle bir tane bir eve giriyorsunuz arkadaşlar, bir tane bir herhangi bir eve. Paralı olur, parasız olur hiç fark etmez. Daha sonra arkadaşlar herhangi bir koltuğa bir tane bir bebek alın arkadaşlar. Şunun gibi bir şey zaten. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Bir dakika.
Oyun konsolu.
Neyse. Tamam.
Ya sandalyenin üzerine koydum. Sandalyenin üzerine de o üzerime örttüğüm örtüyü bir de şimdi serdiğim çarşafı
Evet arkadaşlar. Şimdi bu bebeği, yani çocuğu
koydu düştü. Telefonum zaten şarjlı.
böyle herhangi bir sandalyeye ya da bir tane bir koltuğa oturtturuyoruz arkadaşlar. Sonra bu yani büyük olan bir karakterimizi alıyoruz. Sonra bu bebeği iyice yaklaştırıp şu bebeği şu şekilde kaldırıyoruz ve şöyle bunun eline veriyoruz ve bakın ayaklarına ne oluyor, bakın ayaklarına bakın arkadaşlar, şu çocuğun oturuyor gibi oluyor. Ve arkadaşlar tabunu şu villayı alanlar yapabilir. Arkadaşlar sadece bir villayı alırsınız, yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu alın arkadaşlar. Sonra şuna basın. Ve bakın bir şey geliyor bu şekilde. Bir tane daha yapalım mesela. Böyle bir şey geldi. Bir gül geldi mesela. İşte böyle altından bir şeyler geliyor da geliyor. Bu şekilde. Çöp atalım şimdi şunları. Neyse. Ay. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı.